Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fs20 oynayacağız.
Ve benzersiz.
Evet, oyunumuza giriyoruz.
Minimum profil, maksimum görüş alanıyla yeni Prado 76.
Evet, oyunumuz başladı. Evet, oyunumuza girdik.
Değerinde Trink sat. Paran Trink hesabına yatsın.
Açılıyor.
Excalibur'la her oyunda daha renklisin, daha hızlısın.
Hadi.
Excalibur. Oyunda güç budur.
Evet, oyunumuz başladı. Şu anda yağmur yağıyor. Motorumuza 3 versiyon var arkadaşlar. En güzel mod o. Motorlarımız da güzel. Bu arkadaşlar avuç makinesi. Bununla avuçları hasat edebiliyoruz. İleri gideyim. Diğer yere orası John Deere. Şimdiki John Deere'ydi. Gelin bakalım. Nereye koyduk biz o kazıkları ya? Arkadaşlar kazık dediysem yanlış anlamayın. Bu tarla sürmek için kazıklardan. Buraya ot ektim arkadaşlar. Buraları da tarlaydı. Şu an motorun, o traktörün olduğu yerler. Nerede? Gübre makinesi arkadaşlar, kırmızı olan. Buradaki Amazone tohum makinesi, yani ekeceğiniz mamulü onunla ekebiliyoruz. Nerede o ya? Nereye koydum? Geçen babam oynadı arkadaşlar. Nereye koyduğumu bilmiyorum ama. Nereye koymuş olabilirsin baba onu? Allah Allah. Şimdi makineyi yine yerine koymuş. İyi. Kazıklar. Biçer döver tablosu arkadaşlar.
Ne oldu?
Piyasaları değişiklik olduğunu kanaatiyle diyelim,
Baba nereye koydun?
gösterebiliyorlar. Biz aslında bir parça bunu yaşıyoruz.
Arkadaşlar buradaki tankerle sütler falan da oluyor. Bu traktörün yanındaki tanker su mu falan, aha kazıkları buraya koymuş baba.
Yapılan bu açıklama F20 yolunda değerlendirildi. Aşan, değişiklik kararnamesinin yayınlanmasının ardından ekonomi yönetiminden gelen ilk açıklamalara dikkat çekti.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yapılan bu açıklamaların olumlu
Arkadaşlar bu dünyada her şeye besmele çekerek başlayacağız.
Burada geri dönüşü oluşturabileceği, sağlayacak zemini oluşturacağı, bir de özellikle bu şeffaflık ve hesap verebilirlik konusunda hiçbir tarz değişikliğin olmayacağı, burada hiçbir tavizin olmayacağı ve aynen devam edileceği mesajları.
Başlamalıyız.
Bununla birlikte özellikle Sayın Bakan'ın serbest piyasa ekonomisinden artık geri dönüşün mümkün olmayacağına dair mesajları bu anlamda piyasayı biraz elbette rahatlatmış oldu.
Aşan, piyasaların kısa sürede sakinleşeceği mesajı verdi.
Bir miktar yabancı çıkışı oldu evet, ama elbette yabancı çıkışı tekrardan yerleşimleri oluşmuş oldu.
Evet arkadaşlar ben gelmiş bulunmaktayım.
Gün içerisinde de elbette bir miktar hareketler açıkçası olabilir. Zaman içerisinde yavaş yavaş sakinleşeceğini düşünüyorum.
Tabii bu arada pandeminin etkileri de sürüyor. Pandemi nedeniyle dünya ticaretinde yaşanan lojistik